28 Şubat bana çok şey çağrıştırıyor. Ülkemin ne kadar geriye gittiğini,
Yani yaptıkları iş doğru şimdiki hükümetin, ben öyle biliyorum.
AKSU Haber ekibi bugün sokaktaki vatandaşlara mikrofon uzatarak vatandaşların 28 Şubat sürecini ve sürecin mahkemeye taşınmasını nasıl değerlendirdiklerini sordu. 28 Şubat'ın yargıya taşınmasını olumlu bulan Kahramanmaraş halkı, bilinmeyenlerin gün yüzüne çıkıyor olması ülkemizin demokratikleşme yolunda atılan en büyük adımdır dedi.
Yani yaptıkları iş doğru şimdiki hükümetin, ben öyle biliyorum. Benim görüşümde paşa komadı alayını. Paşaların hepsini suçlu diyorum ben kendi kafamdan. Getirdiğini içeri atıyor, getirdiğini içeri bilemiyorum kalan bundan sonrası.
Soruşturulması yerinde bir karar. Yani ülkeyi kendi çıkarları doğrultusunda yönetmeye çalışanların ayıklanması gerekiyor. Güzel bir şey yani.
Şu anda görüldüğü üzere tüm suçlu durumunda olan baskıcı rejim uygulamaya çalışan insanlar yargının önüne çıkmıştır. Birçoğu da tutuklanmıştır. Bu da gösteriyor ki her zulüm neticesini görecektir. Onun için insanlara insanca davranmak gerekir.
Ve hak adalet yerini bulsun, bulacak da. Ben buna inanıyorum.
Geçmişteki yapılan hatalar, geçmişteki bu millete yapılan zulümler er geç hesabı verecek.
28 Şubat'ın evvelini düşünmek lazım. Yani şu an insanları tutuklarken o dönemin evvelini. Ben öyle düşünüyorum. Şartları düşünmek lazım.
her şey şeffaf bir biçimde gelişsin. 28 Şubat bana çok şey çağrıştırıyor. Ülkemin ne kadar geriye gittiğini, daha ileride olmamız gerektiğini.